Yaşanılan felaketin ilk anlarından itibaren deprem bölgesine tüm ekipleriyle destek olan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Hatay'da dört yüz kişilik çadırkent kurdu.
Evimiz yıkıldı. Çocuklarımız bir saat enkaz altında kaldı. Çok kaybımız var. Başımızı sokakta hiç yoktu. Biz dışarıda kaldık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden gelen yardımlarla kendimizi biraz sıcak tuttuk.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Aşevi, depremzedeler için sıcak yemek ve çay ikramında bulunuyor.
Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Dışarıda kaldık. Yağmurun altında sırılsıklam. Siz buraya gelene kadar bir, bir bardak çay bile kimse içirmedi. Bir e, çorba bile sıcak bir şey alamadı. Muhittin Başkan'a sevgilerimizi yolluyoruz. Allah bin kat razı olsun. Elinizden geleni yaptınız, fazlasını da yaptınız.
Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Saygılarımızı iletiriz.
İlk önce Allah razı olsun. Evet, memnunuz. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah beterinden korusun diyelim. Başka bir şey demeyeceğiz.